Selamlar. Bugün e, hem nişanlımı bekleyip dışarı çıkacağız dedi. Hem de e, çektiğim bir videonun başına gelenlerden konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ben ve bir dış ses olarak e, ilerliyorduk e, YouTube'da ama dış sesimin bir tanesi atandı. Yani tabii sizin duyduğunuz ilk dış ses atandı. Artık atanamayan Failatun kanalında atanan insan istemediğim. <laughs> Buradan atanan dış sesimize bol bol öpücükler, tebrikler. Umarım biz de bir gün atanırız. Ee, umuyorum bütün güzellikler onun olsun. Bütün mutluluklar onun olsun. Sonra ben başka bir atanamayan dış ses buldum. Sonra dün akşam biz Wattpad videosu çektik. O da edebiyatçıydı. Ee, yine iki edebiyatçı oturduk ve bir şeyler üzerine konuşuyorduk. Wattpad'in işte yayın dünyasına zararları, işte bu Wattpad içeriklerinin e, zararlarının sorumluluğu kimde vesaire gibi. Sonra ben henüz edit bilmediğim için videoyu editlerken bir hata yaptım ve <laughs> videodan geride sadece e, istemediğim kısımlar kaldı. Yani çıkartmak istediğim kısımlar kaldı. Bu yüzden video paylaşamıyorum. Wattpad videosunu paylaşamıyorum. Belki ilerleyen bir günlerde dış sesim tekrar yakınıma gelirse e, o dış sesle tekrar Wattpad videosu çekerim. Çünkü ben konuştuğum bir şeyi tekrar konuşunca modum çok düşüyor. Yani şakaları tekrar yapmaktan utanıyorum falan. Tekrar konuşmakta zorlanıyorum. O yüzden ee, belki kendim çekerim. Belki o dış sesle tekrar Wattpad konusunu konuşuruz. İşte sorumluluk kimde? Bu içeriklerin yayılmasında denetleyiciler ne yapıyor vesaire. Bayağı böyle kaotik bir konu. Hatta şöyle oldu. Ben editlemeye çalışırken kesmek istediğim kısımlar isim verdiğimiz ve YouTube'un e, topluluk kurallarına uymayan, e, uymayacağını düşündüğüm kelimelerdi. E, videoyu oraları çıkartarak editliyordum ama birazcık kötü olduğu için, yani edit yapmayı bilmediğim için elimde sadece çıkartmak istediğim <laughs> yerler kaldı ve güzel konuştuğumuz kısımların hepsini silmiş oldum. E, düzeltemedim de, sonra uğraştım da, sonra biraz ağladım. Sonra dedim ki en iyisi ben bunları anlatayım. E, haberiniz olsun, bu kanalda üçüncü bir video olacaktı. Wattpad videosu olacaktı. Ee, bir sürü yazara, esere işte salladığımız ama artık yok. Çünkü yani Çünkü sildim editlerken. Buradan yeni dış sesime de bol öpücükler. Umarım en kısa sürede gelirsin ve tekrar Wattpad konusunu konuşuruz seninle birlikte. Bugün dış sesim yok. Çünkü dış sesimin birisi atandı dediğim gibi. Birisi de evine gitti. Her zaman öyle bol bol edebiyatçı bulamıyorsunuz. Öyle ben her zaman edebiyat konuşayım yok. Öyle bolluk yok aslında yani. Tamam otuz üç bin, kırk bin, elli bin edebiyat mezunu öğrencisi olabilir ama yok, ben göremiyorum. Edebiyat öğrencisi olup iki tane kişi bir araya gelebilsin. Ben bulamıyorum. Tabii ben ve nişanlım ayrı. Ama biz ayrı bir çiftiz. Özel bir çiftiz. Sonra bugün size kedimi nasıl sahiplendiğimden bahsedeceğim. Kedim burada uyuyor. Burada. Gördüğünüz üzere pufuduk, uykucu, salak bir kedi. Hiç şirinlik yapmaz, saldırgandır, ısırır. Pis pis bakar. Bazen ağrısı olduğunda gelir, sevdirir ya da üşüdüğünde gelir ya da korktuğunda gelir. Korktuğu zaman çığlık çığlığa kalır. Ağrısı olduğunda da gelir üzerimizde yatar, mışıl mışıl uyur falan. Teyzesini çok sever. Beni de çok sever. Bunu biz sokaktan aldık. Çalışmaya yeni başlamıştım ve pandemi zamanıydı. Hafta sonu kapanmalar gel- geldiği zamanlarda. Bir cuma günü bir arabanın içinden sesi duyulmuş. E, Arabanın sahibi bunu çıkarmış, straforcuya bırakmış. E, Cumartesi günü ben gördüm. E, Dedim çok tatlıymış, bunu alalım. Sonra biz aldık straforcudan. Sonra bir müddet nişanlım baktı. Ben çok yoğun çalışıyordum. O daha az çalışıyordu. Sonra nişanlım iş değiştirdi ve e, kediyi e, şehir dışı sayılabilecek bir yere gitti. Ve kediyi de bana bıraktı. Sonra e, o zamandan beri benimle alır almaz iç dış parazitini yaptık, mamalarını aldık. O zaman minicikti, mini minnacıktı. Eğer editör öğrenirsem e, ne kadar küçük olduğunu göstereceğim, ekleyeceğim buraya. Sonra bu minicik bir kediydi ve o zamandan beri benimle, bir buçuk yaşında kısırlaştırılmış bir kedi. Belediyede kısırlaştırdık. Kulağını kestiler. İlk önce çok üzüldüm kulağını öyle görünce ama sonra daha iyiydi. Yani alıştım. Çok da çirkin gelmiyor şu an. İlk an biraz üzülüyorsunuz.
Ama sonra iyi geliyor. Yani pofuduk bir kedi. Yani kocaman bir erkek kedi. Şu an altı kilo. altı kilo üç yüz gram. Yürüdüğü zaman alt komşu şikayet ediyor. Çünkü çok ağır bir kedi. Pıt pıt atladı mı zannediyorsunuz ki pıt pıt atladı ama çok ağır olmuş oluyor ve çok yüksek ses çıkartıyor. O yüzden birazcık yaramaz bir kedi. Böyle uyumayı seviyor. Böyle uyumayı seviyor. Bu bacağında bir kırık var. Bu ayrı bir video konusu. Yapma. Yapma anneciğim. Yapma. Böyle yaramazlık yapmayı çok seviyor. Asla gel dedim mi gelmiyor. Git dedim mi gitmiyor. Karnının altında böyle bir beyazlık var. Bunu böyle kaldırmayı çok seviyorum. Böyle oynamayı <laughs> seviyorum. Gördüğünüz gibi kocaman bir kere. E, atkı olur. Her şey olur. Soğuk gecelerde yanınızda uyur, ısıtır sizi. Hiç ayrılmaz. Kombi yakmanızı gerektirmez. Böyle şirin. Sadece biraz fazla yiyor. Bir de bütün böcekleri yakalıyor. Kelebekleri falan kovalıyor. Bir şeyleri düşürüyor ama onun dışında şirin bir kedi. Bu arada saldırgan değil. Sadece oyun oynamak için ısırıyor. O kadar. Yani o da benim hatam. Ee, bana nişanlım dedi ki elinle oynatma. Elini oyuncak olarak görmesin. Sonra çok ısırır. Ben onu dinlemedim. Elimi oyuncak olarak görmesine izin verdim ve şimdi de ısırıyor. Böyle. Ee, şirin bir kedi. Bu kadar. Henüz bir buçuk yaşında, siyah. Adını da Şervan koyduk. Çünkü şöyle bir şey. Biz daha önceden bir kedi sahiplenmiştik. Daha doğrusu bir tane değil. İstanbul Üniversitesi Hayvan Hakları Kulübüydü galiba. Bu kulüpten bir arkadaşımızın ilanına dönmüştük. Dört tane yavru kedi almıştık ve çok hastalardı. Anneleri kangren olmuş. Onları hiç emzirememiş. Çocuklar onları bulduğunda çok kötü durumdalarmış. Bir hafta klinikte bakmışlar. Yine toparlanamamışlar. Sonra ben aldım o kedileri. Sonra o kedilerin aldığımın ertesi günü iki tanesi öldü. Kız dedi ki kendini suçlama, zaten çok hastalardı. Yani hani bekliyorduk zaten, çok üzülme dedi. Sonra bir tanesinin adını e, Kürşat koyduk. Bir tanesinin adını Şervan koyduk. Sonra e, Kürşat olan iki hafta dayandı. Şervan olan da bir aya yakın dayandı. Sonra o da öldü ve biz o öldüğünde çok üzüldük. Yani ağladık bayağı. E, ona şey, onun anısına hmm, bu aldığım kedinin adını da Şervan koydum ve onun adı da Şervan. Bir buçuk yıldır benimle birlikte. İç dış parazitine dikkat ediyorum. Bu benim için çok önemli bir şey. Bence bütün kedi sahipleri için böyle olmalı. Çünkü hem onun sağlığı için hem benim sağlığım için en iyisi iç dış parazitlerine dikkat etmek.
Ee, başka ne söyleyebilirim? İşte bazı kumlara alerjisi var. Bunu zamanla öğrendim. O kum markalarını kullanmıyorum. Bazı mamalara böyle tepki veriyor vücudu. İşte tüy döküyor falan. O mamaları kullanmıyorum. Ee, belki bir gün böyle kedi sahibi olmanın inceliklerini anlattığım bir video daha çekerim. Şu an pencereden dışarı bakıyor. Bu arada kedim pencereden dışarı çıkmayı ve evimin, evimin üstü çatı ve çatıya çıkmayı çok seviyor. Henüz ilk başlar çok korkuyordum çatıya çıkarmakta ama kaçıyor, hayvanı zapt etmek de çok zor. Fırlayıp gidiyor yani. Çok korkuyordum bir şey olacak diye. Bir yazdır bir şey olmuyor. Elinizden geldiğince çıkarmamaya çalışın siz. Ama kaçarsa da yapacak bir şey yok. Sonuçta ben gidip çatıya onu kovalayacak değilim. Yani kendim düşerim sonra. Gidiyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Pencereden kuşları izlemeyi seviyor. Eskiden yaşadığımız evde e, zemin kattaydık ve böyle pencereden çıkıp gece gezip sonra geri gelebiliyordu. Burada öyle bir şans yok. O yüzden burada pencereden dışarı izliyor. Takılıyor yani, yatıyor. Sıcak oldu mu yatıyor. Soğuk oldu mu bizimle yatıyor. Yani yemek masasının altında uyumayı seviyor. E, ton balıklı yaş mamayı seviyor. Bir de ekmek yemeyi seviyor. Neden bilmiyorum. Bu kedi fakir ruhlu bir kedi olduğu için herhalde ekmek yemeyi çok seviyor. Bunu da bir tane kıyafetten kestim ipince e, şey şeklinde, böyle ip şeklinde. Ama tabii dengeli bir şey olmadı, ip olmadı kalınlıklarını fark ediyorsanız. Bunu da saksıların dışına geçireceğim. Ee, evde birazcık çiçekçilik, bahçelicilik yapmak istiyorum. Bambu, işte aloe vera ve limon yetiştiriyorum. Ee, saksılar çok pahalı olduğu için elimdeki malzemeleri işte yo- yoğurt kaplarının dışına geçirip saksı yapmaya çalışıyorum. Ee, bunu, bunu da tekrar başka bir videoda konuşuruz belki. Kedimle ilgili anlatacağım ameliyat süreci oldu ve e, kaldı. E, onu anlatacağım. Kedimle ilgili başka söyleyeceğim bir şey yok. Bu kadar. Şirin bir kedi. E, küçük bir kedi. Küçük değil aslında. Benim için çok küçük. Şirin bir kedi. Böyle. Yani siyah. Boncuk boncuk gözleri var. Çok tatlı. E, korktuğu zaman ağlıyor. Böyle bir kedi. Erkeklerden korkuyor bu arada kedi. Herhalde onu arabadan çıkartmaya çalışırken çok fazla erkek çevresine birikti ve çok yüksek sesle işte ona patküt patküt vurdular arabanın aksan, aksanlarına falan. O yüzden çok korkuyor. E, hatta böyle babamla telefonla konuşurken falan bile babamın sesini duyduğunda dahi, sesi yükseldiğinde dahi <coughs> Korkan bir kedi. Böyle. Eve ustalar gelmişti e, mobilya aldığımızda biz. E, ustaları gördüğü zaman böyle bir çığlık atıp bir kaçmıştı. Kardeşimin böyle yorganın altına girmişti. Bacaklarına falan sarılmıştı. Böyle zorla çeke çeke almıştık. Bayağı böyle travmalı küçük bir kedi. Şirin. Gel. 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 Aferin anne. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakın. Böyle bir kedi. Çok tatlı. Annem. Hadi birlikte kapanış yapalım. Ve şey diyelim kedim. Arkası yarın.